Haydi kızlar kalkın göbek atmaya, oynamanın geldi vakti saati. Haydi kızlar kalkın göbek atmaya, hepimizin neşesi kına gecesi. Mumlarını dizelim, sinemiz hazır, kınasını yakalım gelinimizin. Haydi kızlar kalkın göbek atmaya, neşemize bin bir neşe katmaya. Kaynanası altınını hazırlar, gelininin avucuna koyar. Ağlamasın gelin, gözyaşını silin, bu gecenin gecesi var. Şarkı türkü fasalın geldi zamanı, çalsın dursun haydi oyun havası. Elbisesi sırmalı, keçisi yarım, dünyaların güzeli gül gelin hanım. Şarkı türkü fasılın geldi zamanı, çalsın dursun haydi oyun havası. Elbisesi sırmalı, peçesi yarım, dünyaların güzeli gül gelin hanım. Kalbim kararını kullandı senden yana, senden öte akraba yok bundan sonra bana. Bekarlık sultanlıkmış, gel külahıma anla, tacımdaki taşları her biri sekiz kara. Bekarlık sultanlıkmış, gel külahıma anla, Ucumdaki taşları her biri sekiz kara. İçim buruk biraz arkadaşlar, ayrılıyorum sizden. Dolaşırken mekan mekan beni ararsınız evden. Kınayı yakmışlar geline, hazırlanmış gidiyor evine. Başında al yazması var, ağlıyor bakmayın yüzüne. Kınayı yakmışlar geline, hazırlanmış gidiyor evine. Başında al yazması var, ağlıyor bakmayın.
Kırpisi gelin hanım kınalar yakılsın. Kırpisi gelin hanım kınalar yakılsın. Kaynanası gelinine altınları taksın. Kaynanası gelinine altınları taksın. Gir horoya gelin hanım oyna dura dura. Gir horoya gelin hanım oyna dura dura. Biz seni alacağız el vura vura. Biz seni alacağız el vura vura. Bu yazda düğün var, evimiz şenleniyor. Davullar vuruluyor, çalgılar çalınıyor. Bu yazda düğün var, evimiz şenleniyor. Davullar vuruluyor, çalgılar çalınıyor. Damat aga neşeli muradına eriyor. Damat aga neşeli muradına eriyor. Baş köşede kaynana temami bekliyor. Baş köşede kaynana temami bekliyor. Şalvarının sarısı kaynananın ayrısı. Şalvarının sarısı kaynananın ayrısı. Oğlunu da sorarsan baklavanın ortası. Oğlunu da sorarsan baklavanın ortası. Bu yazda düğün var, evimiz şenleniyor. Davullar vuruluyor, çalgılar çalınıyor.
Bu yaza düğün var, evimiz şenleniyor. Davullar vuruluyor, çalgılar çalınıyor. Yaza düğün var, evimiz şenleniyor. Davullar vuruluyor, çalgılar çalınıyor. Bu yaza düğün var, evimiz şenleniyor. Davullar vuruluyor, çalgılar çalınıyor.
Peygambere salavat, peygambere salavat, peygambere salavat. Sallallahu Seyyidina Muhammed.
Tamam. Bekarlara veriyorsun. Ya vallahi bana. Yok, ben bekar değilim. Evliyim, gebeyim. O yüzden ben de onu diyeceğim. Gelin avcunu açmıyor. Kaynana nerede? Kaynana! Nerede? Buradaymış.
Evet, gelin hanım elini açmıyor.
Hazırlanmış gidiyor evine, başında al yazması var, ağlıyor bakmayın. Kalbim kararını kullandı senden yana, senden öte akraba yok bundan sonra bana. Bekarlık sultanlıkmış, gel külahıma anlat, tacımdaki taşların her biri 8 karat. İçim buruk biraz arkadaşlar, ayrılıyorum sizden. Dolaşırken mekan mekan beni ararsınız evden. Kınayı yakmışlar geline, hazırlanmış gidiyor evine. Başında al yazması
Var, ağlıyor bakmayın yüzüne. Kınayı yakmışlar geline, hazırlanmış gidiyor evine. Başında al yazması var, ağlıyor bakmayın yüzüne. Kınayı yakmışlar geline, hazırlanmış gidiyor evine. Başında al yazması var, ağlıyor bakmayın yüzüne. Kınayı yakmışlar geline, hazırlanmış gidiyor evine. Başında al yazması var, ağlıyor bakmayın yüzüne. Kınayı yakmışlar.
En azından eniştemize yabancı düşmesin. Güzel bir çifte telli gelsin. Biliriz değil mi çifte telli?
Bilir ya beyi bilmez var mı şimdi?
Sabahtan beri adam oynar bilmez mi?
Torunum bu kadar biliyor.
Kaldır, salla.
Niye? Her yerde.
Başka bir şey yapmana gerek yok. Ayakları da hareket etsin. Tamam. Allah mutlu mesut etsin baba. Allah mutlu mesut etsin.
Gördüler güzel kızımızı.
Evet, evet. Kızımız da güzel, eniştemiz de güzel. Güzel bir alkış. Güzel bir alkış. Masamızı alalım. Güzel bir çifte telli. Ver Serkan'ım.
Şimdi şey istiyorum. Alnını bir açsın önce. Ayağa kalkalım.
Kara üzüm affesi, ley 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 canım. Gönlüm sevmez herkes, esmersin güzelsin. Olursa esmer olsun, o ley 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 can. Gönlümün orada, esmersin güzelsin. Olursa esmer olsun, ah ley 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 can. Gönlümün orada, esmersin güzelsin.